Dostlar selamünaleyküm. Yapmış olduğum sistem bu şekilde akşam 10'a kadar çalışıyor. Yani 22'ye kadar çalışıyor. Saat 22'de otomatikman devreden çıkıyor, kendini kapatıyor. Sabahleyin 5'e kadar uyku moduna geçiyor. Sabahleyin 5'te tekrar çalışmaya açılıp devam ediyor arkadaşlar. Yapmış olduğum sistem bu. 48 volt 200 amperlik seri bağlı akülerimi şarj ediyor arkadaşlar. Yapmış olduğum sistem bu. Şu anda arkada görmüş olduğunuz bir küçük bir büyük kasnak var. O kasnaklar bisiklet jantından. Onları zamanla normal kasnakla, yani içi bilyalı, rulmanlı denilen kasnaklarla değiştireceğim aynı ebatlarda. Mili de çelik mil olacak. Bu yalpalamalar ortadan kalkacak ve daha da randımanlı çalışacak inşallah. Bir de aklımda fikrimde şöyle bir şey var. 1000 wattlık bir tane invertör alacağım arkadaşlar. İnvertör aküyle çalışıyor biliyorsunuz. 12 voltu veya 24 voltu 220 volta çeviriyor. Bu sistemi invertörle çalıştıracağım. İnvertörün aküsüne de ya bir tane güneş paneli bağlayacağım ya da elimde iki tane 12 voltluk ve 24 voltluk araba şarj cihazım var. Yani şarj motoru. Onu da dönen kasnaklardan bir tanesine taktığım zaman da o da aynı şekilde elektrik üretecek. Onun elektriğiyle de invertörün aküsünü 12 voltluksa 12 voltluk dinamoyla, 24 voltluksa 24'lük dinamoyla onu da öyle şarj etmiş olacağım inşallah. Ve elektrikten bağımsız olaraktan kendi elektriğini kendi toparlayacak. Yani motoru çalıştıracak. Motor da sistemi dönüştürecek. Bakınız şöyle elimle gösteriyorum arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz motor, bu hem elektrik üretiyor hem elektrikle dönüşüm yapıyor. Şu anda bu 24 voltla çalışıyor. Şu arkadaki görmüş olduğunuzda 48 volt elektrik üretiyor. Yani 48 voltun üstünde ayarlıyorum tabii ki. 64-65 volt gibi. Bunlar da Yani şöyle söyleyeyim. Şu motor bu iki kasnağı çeviriyor. Bu kasnak vasıtasıyla da buradaki alternatör, yani elektrik üreten elektrikli bisiklet motorundan yapılmış, modifiye edilmiş elektrik üreten jeneratörüm benim. Yani bir nevi alternatör diyoruz. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Elektriğimi üretiyor ve akülerimi dolduruyor. Allah nasip kısmet eder de dediğim gibi invertörle çalıştırırsam hem kendi elektriğini harcamamış olacak hem de aküleri daha rahat bir şekilde dolduracaktır inşallah. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Videomu izlediğiniz için herkese teşekkürler.